Yıllar geçmişti. Mehmet artık genç bir talebe değil, bilgeliğiyle tanınan bir derviş olmuştu. Ama kimse onun gözlerinin derininde taşıdığı sırrı bilmiyordu. Geceleri hala o kandili yakar, sarayın arka bahçesine gidip sessizce dua ederdi. Fakat o gece farklıydı. Gökyüzü sessizdi, rüzgar yoktu. Kandilinin alevi sanki kendi kendine büyüyordu. Birden yer hafifçe titredi. Taşların altından tanıdık bir ışık süzüldü. Mehmet diz çöktü, kalbi hızla çarpıyordu. Tam o anda kulağına bir fısıltı geldi. Vakit geldi, mühür artık senden sonra susacak. Yavaşça ellerini yere koydu. Taşın altındaki mühür bir kez daha parladı. Ama bu kez mühürden çıkan nur odaya değil, Mehmet'in kalbine doldu. Yüzünde huzurlu bir tebessüm belirdi. O anda sarayın muhafızlarından biri gizlice onu izliyordu. Ne yapıyor bu adam gece yarısı burada? Diye düşündü. Yaklaştı ama tam adım atarken gözleri kamaştı. Çünkü Mehmet'in etrafında ışıktan bir halka oluşmuştu. Mühür göğe doğru yükseliyor, ardından nur içinde kayboluyordu. Bir ses yankılandı. Sır tamamlandı. Dua göğe yükseldi. Muhafız dizlerinin üzerine çöktü. Gözleri yaşlarla doldu. Çünkü orada artık kimse yoktu. Yalnızca kandilin titrek ışığı kaldı ve taşın üzerinde bir satır yazı. El emin olan bulur. Sabah olduğunda saray halkı avluda o taşı gördü. Kimse nasıl geldiğini anlayamadı. Ama o günden sonra her cuma gecesi sarayın altında tatlı bir kandil kokusu hissedildi. Ve halk arasında şu söz yayıldı. Bir dua bittiğinde diğeri başlar. Bu hikayeyi beğendiysen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve dostlarınla paylaşmayı unutma. Yeni bir sır, başka bir hikayede seni bekliyor.